Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşımla.
Selamünaleyküm.
Burada. İlk öncelikle 2v2 savaş topu oynayacağız. Arkadaşımın hesabını göstereyim. 56 karakterli. 23.660 kupa. 56 karakteri var. Benim hesabı göstereyim. 1663 karakter <laughs> diyorum. Kupa. 65'te karakterim var. 5 efsanevi. Destansıların hepsi var.
Baki.
Evet.
1663 karakterin olduğuna emin misin?
<laughs> Eminim.
Peki kupan olduğuna emin misin?
Evet, başlıyoruz.
O 16.663 olmasın belki.
Olabilir. Arkadaşımızdan ilginç bilgiler. Hemen başlayalım. 2v2.
İnşallah yeniliriz. Amin.
Arkadaşlar bunun beyne biraz basmıyor da aramızda kalsın. Hadi başla.
Kesinlikle, kesinlikle duymuyorum.
Duymuyorsun. Ya şu Buzz Lightyear'ın var ya. Tövbe estağfurullah.
Bayağıdır oynamıyorum ya. Eskimiş.
İyi bir bay bay öldük. Geliyorlar.
Gelsinler.
Ben de.
Canı az kaldı da öldüremedim. Başaramadık abi.
Neyi başaramadım? Ya bu ne dayı ya?
Ben Bay Kemal.
Arkadaşlar çok sıkıntılı. Nasıl desem?
Aa, gitti mi?
Gitti gitti. Tamam atacağız atacağız atacağız.
Hiper şarjım var. Gönder geri.
Uy.
Adamsın be.
Vay babalen adım bu. İstek atmak isterseniz. Aslında alttan atılmıyordu.
Hatta istek atılır mı?
ID'mi gösteririm şimdi. Arkadaşlar böyle videolar gelecek, isterseniz yorumlara yazın.
Ben çok kötü kullandım hiper şarjı. Ben hiper şarj kullanamıyorum ya. Yedik. Sıkıntı yok.
Neyse tam bir bir daha vaktimiz var.
Allah'ın hakkı üçtür. O yüzden savaş topunda 3 kere gol yemeniz lazım. Yani 3 tane gol olması lazım arkadaşlar.
Evet. Çık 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 çık.
Öldü o.
Tamam tamam tamam.
Sen topu al.
At. Hayır. Atarsın hadi. Evet arkadaşlar hadi hadi hadi.
Atamadım.
Aferin sana. Çok başarılısın.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Arkadaşlar en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim karakter Bibi. Ama en iyi oynadığım karakter ilk önce Spike sonra Bibi. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Hemen şöyle. Arkadaşlar bunu ben pizzalarla almadım.
Hadi. Ya tam 90'a giriyordu ya. Tamam, uzatmalara gireceğiz. Sıkıntı yok.
Geliyor adamlar. Ben öldüm.
Tutar, sıkıntı yok.
Sen de orası.
Yedik.
Ya.
Yemedik yemedik yemedik.
Hata yaptılar, iyi. Şeyi sakla. Ultini sakla. Ben de uzaktan atarım.
Atabilirdik. Aa, hadi hadi hadi. Tamam hadi alırsın. Ultin de var, hiper şarjın da var. Hadi arkadaşlar, yeneceğiz inşallah.
Ya tuttu ya.
Hadi be.
Bu nasıl bir ileri yetenekli?
Ben de ben de ben de ben de.
At bana.
Bunlar bende, bunlar bende. Hayır ya. Geliyor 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 geliyor. Dikkat et. Yedik. Yedik yedik yedik.
Girme girdi.
Hayır ya. Arkadaşlar kötü bir başlangıç yaptık.
Olsun.
-5.
Biz daha iyi oynadık. -6 yedim ben. Biz daha iyi oynadık.
Aferin sana.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar toplam killimiz 13.
Bence 2v2 knockout açalım.
Knockout olabilir.
Hangi karakter? Arthur ID'mi göstereyim size arkadaşlar. Şu. Bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Hemen şuradan güzel bir profil seçelim.
Bence savaş topu bir el daha atalım.
Olur.
Çünkü biraz daha zevkli, heyecanlı. Knockout biraz saklanma oyunu gibi.
Bence knockout oynayalım.
Bence bir el daha savaş topu oynayalım. Çünkü knockout biraz daha saklanma oyunu.
Ben knockout'tan yanayım.
Bir el daha savaş topu oynayalım da.
Yok, knockout knockout.
Hatta 3 el savaş topu oynayalım. 3 el knockout oynayalım. Allah'ın hakkı 3'tür çünkü.
Knockout knockout.
Bak, hazır ver arkadaşım.
Knockout arkadaşım.
Hazır ver arkadaşım.
Arkadaşım lütfen knockout.
Allah'ın hakkı 3'tü. 3 kere savaş topu, 3 kere knockout.
Allah'ın hakkı 3'tür. O halde 2v2 knockout.
Allah'ın hakkı 3'tür, o yüzden 2 artı 2.
Arkadaşım takımdan mı ayrılmamı istiyorsun?
Evet.
İstiyor musun arkadaşım?
Bence knockout oynamayalım ama neyse.
Tamam arkadaşım.
Knockout ama 2 kişilik ya. Ah.
Okey, o da olur. 3v3.
Ben Piper alıyorum.
Piper. Sen Piper al.
Tony X olmasam da iyi olmasam da güzel.
Abi sen bir Puhanix ol. Puhanix.
Ama bu harita müthiş bir. Güzel harita bence.
Uf, bizde ustalar mı? Yo.
Yo, bizde Azrail var.
Mitiç.
Bizde Azrail var oğlum.
Bizim adam çok iyi. Arti.
Gözüme güneş geliyor.
Güneş nasıl geliyor oğlum?
Ne bileyim.
Evdeyiz ya oğlum. Nasıl geliyor güneş?
Camdan geliyor.
Camdan mı?
Evet.
Camda perde var ama.
Ben perdeyi kapatayım geliyor.
Tamam.
Allah Allah. Hadi be. Çok iyi Piper oynuyor arkadaş.
Arkadaşlar çok iyi Spike oynuyor.
Ne sandın? 2v2 açmadın ondan oldu.
Arkadaşlar ben sadece savaş topu açacağım.
Arkadaşlar 2v2 açma diyor ondan oldu. Yoksa biz yapardık.
2 ve 2 yoktu geç.
Var ya.
Evet.
Var. Kesle. Bir de dislike atıyor. Arkadaşlar siz böyle olmayın.
Herkese arkadaşlar videomuzun konusunu değiştiriyoruz.
Kamu spotu.
En fazla karşı takıma kupa kazandıran takımız.
<laughs> Evet.
Aldım birini canım.
Şuradan hadi.
Arkadaşlar bu kötü oynayışımızı affedin.
Affetmeyin.
Benim sesimin geldiğini sanmıyorum ama yine de konuşuyorum.
Kazandık sonunda. Artı 8. Açıyorum arkadaşlar.
Ben açtım en.
Star hediyesi 3, 2, 1. Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Arkadaşlar <laughs> besme çekmeyi bilmiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Ne çıktı?
Süper Ender çıktı.
Bana Ender çıktı ama.
Aferin sana.
Hazır ver canım arkadaşım.
Tamam canım arkadaşım.
Çok iyi arkadaşız arkadaşlar.
Evet çok iyi arkadaşız. Kesinlikle 30 yıldır arkadaş değiliz.
Kesinlikle değil.
Evet değiliz.
Kesinlikle yaşımızda 30'dan küçük değil.
Evet biz kesinlikle 1453 yaşındayız. Ben bu arkadaşın yanına gelince
Arkadaşlar siz bizim kusurumuza bakın.
arkadaşlar ben bu adamın yanına gelince benim beynime bir şeyler oluyor. Beyin fonksiyonlarım yerinden oynuyor.
Opsiyon ne abi?
İşte anladınız mı şimdi? Niye böyle olduğunu? Bundan dolayı adam deli. Arkadaşlar toksit olmayın. O sırada benim Spike'ın rozetinin altındaki emoji.
Konuş artık amca.
Amcacım ne diyorsun amcacım? Amcacım yardım et.
Lan amca Edgar.
Edgar olmayın. Kamu spotu. Edgar olmayın. Her yıl binlerce Spike Edgar yüzünden ölüyor. Lütfen Edgar olmayın. Brawl Stars oynayın ama Edgar olmayın. Kamu spotu.
1 vs 1 mi kaldım ben?
Evet 1v1 kaldı. Edgar da al.
Ne haberim?
Aa serçe.
Ultisi var ya.
Camda serçe var.
Bana ne camdan canım?
Pır pır pır.
Arkadaşlar, bunun adı Pırpır. Pırpır Furkan. Adı Furkan değil, Pırpır. Furkan dediğime bakmayın.
<laughs>
Uy! Nükleer bombayla oyunu bitiriyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğlenceliydi. Bir dahakine de Minecraft videosu gelecek.
Nah gelecek.
Gelecek.
Gelecek he.
Görüşmek üzere.
See you man.
Görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açın. Her gün böyle izlenirse her gün video atacağız.